Devletimiz var olsun. 11 Mayıs 2013'te yapılan patlamada 53 vatandaşımızı kaybettik. Devlet bunun arkasında devamlı durdu. Ve tek tek yakalıyor. İnşallah sonuna kadar hepsini yakalayıp şey edecek. Bunların en ağır şekilde cezalandırmalarını istiyoruz. Her yakalanan şahıstan sonra biraz daha rahatlıyoruz. İçimize su serpilmiş gibi oluyor. Bu da bizim devlete olan güvencimizi daha çok arttırıyor. Devletimiz var olsun. MİT'ten de Allah razı olsun.
Faillerin birer birer yakalanmasına seviniyoruz. Bir nebze yüreğimize serinlik geliyor. Zaten bir önceki kişi yakalandığında da söylemiştim. Esad rejimi çöktü ve faillerin saklanacak yerleri kalmadı. O yüzden birer birer Türk adaleti onları alıp buraya getiriyor. Gereken cezayı verecekler inşallah, eminiz. İnşallah darısı diğerlerine. Sabırsızlıkla diğer suçluların da yakalanmasını istiyoruz. Bir nebze de olsa bu bizi kalbimize su serpiyor. İnşallah bir an önce diğer suçlular da yakalanır, gereken cezayı alırlar.
Dedim bir fail daha yakalandı. Neler söylemek istiyorsun?
Zaten onu duyunca çok sevindim. Yani hem hüzünlü hem sevinçli. Yani inşallah o birilerinin de yakalanmasını devletimizden, MİT'imizden Allah razı olsun. İnşallah hepsi yakalanır. Hepsi yakalandığı zaman en azından bizim de kalbimiz biraz yani rahatlar. Tabii ki onlar dışarıdayken bize huzur yok. 12 yıl oldu. Biz evlatlarımızı toprağa verdik. Onlar dışarıda geziyor. İnşallah en büyük cezayı alırlar. Devletimizden de Allah razı olsun. MİT'imizden de çok şükür bu da yakalandı.